Temiz bir uyku sonrası. Artık gitmeye hazırım. Neye gitmeye hazırım?
Здесь слишком пусто.
Şu müzikten kurtulmak istiyorum bir an önce. Sabah oldu. Ben birçok görev yaptım bu arada. Oh. Artık şeye gitme vakti geldi. Brain Scorcher. Deaktif etme görevine gitme vakti geldi. Artık hazırım. Yeteri kadar malzemem, mermim var diye düşünüyorum. Gece buraya gelirken şu aşağıda bir yerde iki tane Bloodsucker'la çatıştım. Onu da göstermek istiyorum size. Bloodsucker'larla çatışırken yanlışlıkla çaktırmayın ama bir iki monolith mensubunu da dost ateşiyle vurdum. Bloodsucker cesedi burada, arkadaşlar da buradalar. Siz çaktırmayın. Ben şimdi Brain Scorcher'a doğru gidiyorum. Bakalım kapatabilecek miyim? Aha. Pripyat sokakları hiç şaşırtmıyor ya. Buradan geçemeyeceğim. Şöyle devam edeceğim o halde. Aynen öyle. Ya her geldiğimde o bitik hayalet şehir vibe'ını çok başarılı bir şekilde veriyor bana bu Pripyat. Hangi mod olursa olsun, Stalker'ın hangi oyunu olursa olsun, iliklerinize kadar hissediyorsunuz buradaki şehirdeki çaresizliği, alelacele terk edilmişliği. Ben çıkışa yaklaşıyorum. Radar'ın orada Brain Scorcher'a giriş yapacağım. Yüksek bir Psi-Field var burada malumunuz. Ve inanılmaz derecede etkileniyor karakterim, ancak kafamdaki o Psi Helmet sayesinde biraz direnebiliyorum. Bu halde bu kadar... Oho. Sadece Psi-Field değil ki abi. Pardon, yanlış gidiyorum, evet.
Bir yandan şu silüetler, bir yandan radyasyon. İşimiz zor burada ama monolith tayfasından olduğum için şu yukarıda monolith elemanlarıyla çatışmayacağım diye umut ediyorum. Ya ben buna susturucu taktım. Bu kadar mı susturabiliyor? Pekala. Burada nöbet tutan elemanlarımız yok mu? Oho, monolith çok gevşemiş ya görmeyeli. Nasıl geçeceğiz buradan? Burada elektro. Burada bu. Yok artık. Buna bomba atar da takmadım ben. Var mı bende öyle bir şey? Yok. Scope var. Çok güzel. El bombam var mı? Yok. Yeterince hazır. Sen girmeyeceksin mi bunun içine şimdi? Oh. Tamam, merminin yarısını şimdi şuradan geçmeye çalışacağım. Evet, şurası. Orası da müsait değil. Nasıl geçeceğim lan ben? Şurada bir yerde duvarda bir yırtık teller yok. Evet, az kalsın ölüyordum abi. Başka geçiş imkanı da yoktu oranın ama. Geldik lanet yere. Şuna baksanıza. Şu helmet olmasa beynim çift kaşarlı tosta dönmüştü yani.
Buradan giriş yoktu değil mi? İlla şu duvarın sonundaki yarıktan gireceğiz. Ya da hiç beklemeyip bu ağacın üstünden gideceğiz. Fall damage. Ey bari. Selam babuş. Kime kilitlendiniz? Ben sizdenim, sizden çaktırmayın. Umarım mermiler yetecek. Bu da çok uzak. Wow. Protection required to go further mı? Abi var ya protection'ımız. Al işte. Daha ne protection required? Allah Allah. Hata bende buradan gitmeyi zorladığım için. Çünkü bakın burayı gösteriyor. Dışarıdan bir giriş. O halde buradan gitmem gerek ha. Çünkü dışarıdan hiçbir şekilde oraya giriş yok. Ve gittikçe de bu zamazingoların spawn olma hızı inanılmaz artıyor. Ha sonunda. Burasıymış. Boş yere uğraşıyormuşum.
Critical emissions. Leave the area immediately.
Critical emissions, leave the area immediately. Pekala. 6 dakikam var. Siz nereden çıktınız acaba? Siz nasıl yaşıyorsunuz burada? Orası açılmıyordur muhtemelen. Hemen koşturmalıyım.
Burası da açılmıyordur muhtemelen. Şurası dead end. Aşağı inmem lazım. Şu ses çok rahatsız ediyor. Bir an önce kapatayım şu Brain Scorcher'ı. Bura açılıyor mudur? Bura açılıyordur. Oh boy. Gerçeği var burada. Her yer Bloodsucker abi. Hiç hatırlamıyorum ki nereye gideceğimi. Son 3 dakika. Hadi abi. Evet. Ölmeyeceğiz değil mi? Bu silüetler yüzünden. Hala daha geliyorlar.
Твоя цель здесь. Иди ко мне.
Yine mi başladıydık hamle? Evet abi, kendimize gelelim.
Irregular situation. Secure immediately. First floor. Second floor. Main hall.
Aha.
Eliminate the trespassers. Suppress the intrusion.
Büyük bir çatışma bizi bekliyor. E kapattık Brain Scorcher'ı, bu silüetleri neden görüyorum ki hala? First floor, second floor. Buradalar. Monolith artık benim onlardan olmadığımı biliyor. O yüzden böyle peyderpey gideceğiz artık enemy. Hem de şeyli meyli böyle. Geçmiyor oradan, vay. Aradan göremiyor muyum sizi ha? Aha, görüyorum seni cici şey. Evet, değişik bir hitbox'ı varmış. Buradan geçmiyor abi. Nereden sıkıyorsun abi? Allah seni kahretmesin. Oh boy. Sen ne ara çıktın oraya ya Monolith'e? Bunlar salmayacak beni çıkana kadar. Bunlarla çatışıp hop. Hayır, fena da kanama veriyorlar.
Artık Clear Sky'cısın dedi bana. Ah, hepsine ihtiyacım var. Şurada bir PKM var ama hiç taşıyamam onu. Badly decayed ha. Allah kahretsin. Fuh. Ne biçim vurdu lan o? Yine PKM var. Shotgun'cı ha? Fuh boy. Heavy machine gun'ı var o arkadaşın.
Обхожу противника, прикройте.
Hadi gelin abi. Buralara pusmuş arkadaşlarımız yok değil mi? Olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu ya? Şey almadım değil mi? Oho, almışım ki. Tüm silahları almışım abi.
Ah. Hayır, bandaj bile kesmiyor mu bunu? Şurada var mı? Hop. Yok. Hepsinde de aslında şu değerlendirilebilir ya. Tamir edilip. Wow boy. Ya siz olmasanız bir de. Daha var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. İşte ben böyle vura vura çıkacağım ya. Böyle böyle devam edeceğim. Of. İçeriden çıkış yaptım. Şu an monolitle cayır cayır çatışacağız. Brain Scorcher kapatıldığı için de birileri buraya geldi muhtemelen. Oo, monolitle çatışıyor. Military olsa gerek. Yo, Clear Sky gelmiş. Aha, bizimkiler gelmiş. Ben Clear Sky'cı olmuşum. Neden bilmiyorum. O ne biçim ses ya?
Чего тебе?
Gençler hoş geldiniz. Benim şimdi şey sizin base'di ama ben oraya dönsem mi? Yani ben şuraya bir dönsem de. Aynen, zaten dönecekmişim mecbur.
Смотреть в оба!
Benim eşyalarım orada gençler. Eyvallah. Yardımınız için teşekkürler. Ben şimdi
Все, отбой!
geri döneyim. Şurada lootlanacak bir şeyler var mı? Var tabii. Olmaz olur mu? Benim için gelmiş, çatışmışlar burada ve kayıp vermişler. Şimdi Clear Sky Base'e geri dönüyoruz. Ardından oradaki eşyalarımı alıp şu ana görev olan bunu yaptık. Find the Wish Granter görevini yapacağım. Bu evde var mı bir şeyler gençler? Temiz mi?
Ne var? Hiçbir şey. Çok güzel. Neyse, Clear Sky Base'de görüşmek üzere.
Да, у меня и в